Evet arkadaşlar, şu anda saat 9.35. Şu anda Acıpayam'dayız. Abazlı İsmail'in orada. Evet. Şöyle yapalım. Burası kırık çıkık, bel fıtığı, her türlü şey var burada. İsmail abim sağ olsun. O konularda çok iyi. Bel fıtığı olan varsa, karnında sıkıntı olan, kırık çıkık olan, boyun fıtığı, bu türlü her şeye Acıpayam Yumurtaş'a geleceksiniz arkadaşlar. Acıpayam Yumurtaş. Abazlı İsmail abimizin yanına gelin. Evet. Şu anda gelenler çok böyle. Tedavi için geliyorlar. Bel fıtığı, boyun fıtığı. Evet. Acıpayam'ın burada sırada bekleyenler çok bayağı. Kırık çıkık. Çocukluğumuzda da İsmail abimiz böyle kırık çıkık bakıyordu. Benim kolum kırılmıştı böyle. Onu İsmail abim sağ olsun yerine katmıştı böyle. Ballı neyle sarmıştı onu? Bir bal falan sarmıştı böyle. İyileşmişti elim. Ya çocuktuk o zaman. <laughs> Hiç cevizin dalından sallanıyorduk. Sallana sallana. Orada sallanırken elim çıktı, düştük. Kırılmıştı o zaman böyle. Şimdi İsmail abim buraya Yumurtaş'a geldi. Burada evinin olduğu yer var işte. Bayağı bir geniş bir yer. Orada Türkiye'nin her yerinden gelen insanlara bakıyor. Boyun fıtığı olanlara, ondan sonra bel fıtığı, omuz, kol, bacak çıkanlar bakıyor. Ondan sonra karnında göbek kayması falan olanlara bakıyor. Türkiye'nin her yerinden buraya gelen insanlar var yani. Hatta ben de bel fıtığı olmuştum. İsmail abi sağ olsun bizi o dertten kurtardı. Arkadaşlar bel fıtığı çok kötü bir, çok acayip bir ağrısızı yani, ne bileyim ya, anlatamıyorum şimdi. Yatamıyorsun, otursan ağrıyor, yatsan ağrıyor, yürüyemiyorsun, ayakta duramıyorsun. Ne biçim ağrıdır anlamadım. Eskiden diş ağrısı çekilmez derdik. Bel fıtığı yok böyle bir acı ağrı. Allah kimseye vermesin.
Ama bel fıtığı yakalanırsanız, boyun fıtığı veya kırık çıkık, Denizli Acıpayam ilçesi Yumurtaş. Eskiden kasabaydı. Tabii şimdi büyük şehir olunca buralar hep mahalle oldu. Yumurtaş Mahallesi'ne geleceksiniz. Avazlı İsmail abimizin yeri burası. İşte ovanın bağrında zaten Acıpayam Ovası. Kırık çıkık olan arkadaşlar burada tedavisini olabilirler arkadaşlar. Sıra var da, sırada gelen arkadaşlar var. Sıra bugün kalabalık bayağı. Evet, Ayaz Kral gelmiş, hoş gelmiş. Rahul Kayagil demiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu anda kırık çıkıkçı İsmail abimizin yanındayız. Benim omuzum çok kötüydü. Onu iyileştirdi. Geçen gün yerine kattı. Evet, hoş bulduk abi demiş. Moderatör yapabilir misin demiş. Burada Elnara Keferova. Abi poz versene. Nasıl bir poz vereyim? <laughs> Ben fotoğrafçıyım da. Poz verdiriyorum çekerken ama kendim nasıl poz vereyim bilemedim ki ya şimdi. En sevdiğim poz. Zaten ben de hiç gülen fotoğrafım yoktur kolay kolay. Bakmayın kamerada güldüğüme. Facebook'ta Foto Ayfa yazarsanız oradaki böyle benim fotoğraflara bakarsanız hiç gülen fotoğrafım yoktur yani. Ama kamerada canlı bazen gülüyoruz. Evet, ha, evet öyle olur demiş. Tamam, böyle bir poz vereyim. Eskiden böyle elimizi belimize koyuyorduk çocukken. <laughs> En güzel poz oydu. Bir zamanlar şöyle şu harekette böyle bir pozdu. Yani ne bileyim başka yere bakmak. Böyle o da bir pozdu. Böyle o anki duygularını yansıt ya, nasıl olursa olsun. Fotoğrafçı bulur onu. Evet. Ele Nare Kafarova. Tabii buradan doğru okuyamıyor olabilirim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Arkadaşlar, sayfamıza abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa benim en çok sevdiğim o. Abone sayım arttı mı çok mutlu oluyorum, çok hoşuma gidiyor. Şu anda da Acıpayam Ovası'ndayız, böyle büyük bir ova. Eski adı Garbi Karaağaç Ovası. Acıpayam'ın eski adı Garbi Karaağaç. Garbi ne demek? Doğu, batı. Şarkı Karaağaç, Gölhisar oluyor. Doğu Karaağaç. Garbi Karaağaç da Acıpayam. Batı Karaağaç anlamında. Tabii Osmanlı zamanı, Selçuklu zamanında gelmişler buraya dedelerimiz. Bu ovayı zaptetmişler. Daha ileride çok bu konulardan bahsedebiliriz. Kuzey Güney oyunda demiş.
Ah ah der misin? <laughs> Aylin. Abi Aylin de. Evet, Aylin dedik. Ah niye diyeyim ya? Ah, düşersem derim onu bazen. Allah derim düşerken. Allah düşürmesin kimseyi de. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Sizden tek istediğim bu. Bazen beğeni yapıyorlar falan. Yorum yapıyorlar. Ama abone olun. Abone sayım çok az ya. O yüzden böyle sık sık bakıp duruyorum zaten. Bak geliyorlar arkadaşlar da hala gelen var. Yani şu anda kırığı çıkığı olan, boyun fıtığı olan, ondan sonra burada arabalar çok bayağı. Şu tarafta da var. Yani sıra kuyruk oluyor burada aynı doktora gittiğiniz gibi. Ama İsmail abi bu konuda hakikaten mükemmel. Boyun fıtığı, bel fıtığı, omuz çıkığı, işte parmak, el neyse ayak çıkıları da bakıyor. Bir de karnınızda göbek kayması şey falan varsa onlara da bak. Yaş kaç demiş. Yaş kaç gösteriyor şu anda? Böyle bir bakın bakayım, bir poz vereyim de bak. Kaç yaşında bu abiniz? Veya bizden büyükseniz kardeşiniz diyelim. Yaş 55-60 o aradayım. O aradayız. Bilgecan Dede demiş. Bilgecan Dede. Mehmet Yılmaz. Mehmet Yılmaz hoş geldin. Evet. <laughs> 85 gösteriyor ya. Sen beni öldüreceksin. Yani 85'e 86'da gideriz herhalde. O zaman ömrümüz az kalmış ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben tabii böyle sadece yazı yazanları isimlerini görüyorum. Şu anda 34 arkadaşımız var. Hepsinin isimlerini göremiyorum. Yazı yazdığınız zaman görebiliyorum. Fuat Ciğerci. Hoş geldin Fuat. Evet, dün de beraberdik. Canlı yayınımıza katıldı tekrar. Fuat 56 demiş. Evet. Bravo. Tebrik ediyorum Fuat'ı. Abi nereye gidiyorsun demiş. Şu anda çekime gidiyorum. Bir okul çekimi var. Acıpayam'ın Gölcük Ortaokulu var arkadaşlar. Orada mezuniyet var. Öğrenciler çekeceğiz. Müdürümüz davet etti bizi. Şu anda da bir ufak arızamız, sıkıntımız var. Kırık çıkık İsmail abimiz var. Böyle Abaz İsmail derler. Bak, sıra kuyruk çok bayağı. Bekliyoruz bakalım. Burada bekçiler de var bak. Bekçilerimiz de var. Acıpayam Ovası. Acıpayam Ovası büyük abi. Büyük yani. Şu karşıda dağlar var böyle. O dağlara kadar gidiyor. Garibi Karaağaç diyoruz biz buraya. O Karaağaç anlamında. Evet.
Şöyle bir omzumu bir daha baktırayım dedim ya omzumu. İsmail abi şu anda tabii orada kuyruk var. Evet. Kuyruk var arkadaşlar. İnsanlar memnun oluyor, mutlu oluyor. Bir ara daha kalabalık oluyordu. İnsanlar demek ki çoğu iyileşiyor. Yavaş yavaş iyileşiyor. Ben ilk geldiğimde buraya, ilk buraya geldiğimde arkadaşlar orada defter var. Defter ismini yazıyorsun, sıra ne oluyor? Böyle hani barkod şey falan yok. Gelen adını yazıyor. Sen kaçıncı sıradaysan o oluyor. Abi sabahleyin 6.30'da çıktım ben Denizli'den. Geldim buraya 51. sıradayım. Düşünebiliyor musunuz? Yani 1, 2'de 51 kişi yok önümde. 51 sıra. Şimdi arabayla geliyoruz. Mesela biz o gün 5 kişi gelmiştik. Yani 51. sırada 5 kişi var düşün yani. 30. sırada belki minibüste gelmişlerdi. Belki 10-15 kişi vardı yani. Böyle konu komşu toplanıp geliyorlar buraya. Biz de öyle yapmıştık. Kalabalık oluyor. Evet Fuat abi nerelisin demiş. Denizli'yi Acıpayam. Şu anda Acıpayam'dayız. Acıpayam'a geldik. Yumurtaş kasabamız var, oradayız. Nerelisin onu söyledik. Benim bir kızım hasta demiş. Çok çok geçmiş olsun kardeşim. Mehmet Yılmaz abi nerelisin? Denizli onu söyledik. Deniz abi beni hatırlama mı Deniz? Hoş geldin. Dün beraberdik. Bugün kısa bir yayın olacak arkadaşlar. Çünkü biraz sonra yola çıkacağım. Çekime gideceğim. Okul çekimimiz var. Deniz hoş geldin, hatırladık. Abone olmayan arkadaşlara abone yapalım. Bizim şeyler yok ya nerede? Bugün moderatörler nerede? Moderatörlerimiz yok galiba. Buradan nasıl yapılıyor bunu bilmiyorum ki, moderatör kimi yapsaydık böyle. Evet, kızın hastalığı nedir Fuat kardeşim? Allah acil şifalar versin. İnşallah bir an önce iyileşir. Yani nezle grip mi yoksa böyle kalıcı bir hastalık mı bilmiyorum ama Allah tez zamanda iyileştirsin. Arkadaşlar bilmiyorum içinizde kaç tanenizin çocuğu var. Kendin kolun da kopsa, kafan da kopsa, yani ne bileyim her yerin acısa, ağrı olsa o kadar koymuyor. Ama çocuğun hasta olduğu zaman çocuğun ağrısı sende daha fazla hissediliyor. Sanki senin de o çocuğun neresi hastaysa senin de oranı çok ağrıyor, biliyor musunuz? İşte ben o zaman anne baba kıymetini, bak hala gelenler var arkadaşlar. Gelenler çok kalabalık. Yani daha devam ediyor gelenler.
İsmail abimiz bu konuda çok profesyonel. Ha böyle bakayım yazanlara bakıyoruz. Şevval Ada Aslan merhaba demiş. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Sefalar getirdin. Asiye Karateke abi kaç yaşındasın dedik. Az önce söyledik, 56 olduk. Fuat iliğe ihtiyacı var. İnşallah bir an önce ilik bağışlayanlardan bir uyum sağlanır. İlik kanseri mi deniyor ona? Ben de daha önceden bir gençliğimizde komşu köylü bir tane ikiz çocuklar vardı. Onlar da böyle kan kanseri mi bir kanser vardı onlarda. Sürekli kan veriliyordu. Biz de devamlı 3 aya bir, 5 aya bir o çocuğa kan veriyorduk. Onlar iyileşti gitti valla, çok mutlu oluyorum yani. Biz de sebep olduysak ne mutlu bize. Iğdır Holding selam dayı demiş. Aleyküm selam yeğenim, hoş geldin. Şevval Adaslan evet abi demiş. Mustafa Derin. Mustafa hoş geldin. Mustafa şu anda İsmail abinin yanındayım. Abaz İsmail'in yanında, Acıpayam'da. Yumurdaş'tayız. Kırık çıkık biraz omuzda bir arıza vardı. Geçen gün baktırdım. Yapıverdi sağ olsun. Böyle elimi yukarı kaldıramıyordum. Yana açamıyorduk. Arkayı zaten hiç böyle kaldıramıyorduk. Ama hafif bir şey daha var. Onu bir daha baktıracağım. O yüzden geldik İsmail abimizin yanına. Evet. Yok abi Allah korusun demiş. Fuat Ciğerci. Abi neredesin? Söyledik. Denize mi gidiyorsun demiş. Ah, ben Denizliyim ama deniz yok burada ya. Dalaman çayı var. Ondan sonra havuzlar var. Bizim böyle kendimizin dağdan gelen sular var. Oralarda yüzmeyi öğrendik. Elleme aleyna selam demiş. O aleyküm selam, hoş geldiniz. Arkadaşlar sayfamıza abone olmayan arkadaşımız varsa abone olursa çok sevinirim. Abone sayım arttı mı ben çok mutlu oluyorum. Beni mutlu etmek istiyorsanız veyahut da beni seviyorsanız sayfama abone olun yeter. Abi bir kamerayı çevirir misin? Nereye çevireyim? Evet, şu anda Acıpayam'dayız arkadaşlar. Abazlı İsmail abimizin yanındayız. Kırık çıkık. Herkes sırada bekliyor orada mesela. Biz de bekliyoruz. Sıra geldi mi gireceğiz inşallah. Evet. Daha gelen giden çok oluyor buraya. Çünkü insanlar arkadaşlar memnun olduğu zaman, herhangi bir hastalıktan memnun olduğu zaman yani.
O yüzden. Evet. Şimdi biz de geldik. Abi el fıtığım benim burada iyileşti. İsmail abim sağ olsun, iki defa geldim. İki tanemiş bel fıtığı arkadaşlar bende. İkisini beraber katarsak felç olabilirsin dedi. Önce bir tanesini kattık. Ertesi gün bir daha geldim. Onu da kattı. Ondan sonra artık bomba gibi olduk. Yani şu anda gayet iyiyim yani. Aşağı yukarı 5 yıldır herhangi bir şeyim yok. Herhangi bir arızamız yok. Evet. Kanı temiz değil ve bulaşıcı değil. Kanı sürekli değiştiriyorlar. Öyle arkadaşlarımız da var inşallah. Yusuf Kaçar selam demiş. Aleyküm selam. Mustafa Derin abi eskiden bayağı bir vardı. <clears throat> Önceden buraya araba koyacak yer olmuyordu. Tabii insanlar yavaş yavaş iyileşti herhalde. Bir arada İsmail abim kaza yaptı, ara vermişti. Evet, Yusuf Kaçar selam abi demiş. Aleyküm selam. Arkadaşlar isimlerini gördüğüm kadarıyla şöyle Adil Kral gelmiş. Doğru mu demiş. Ne diyor? Çameli'nde hoca. Vallahi onu bilmiyorum. Çameli'nde hocayı bilmiyorum. Adil. Hoca her yerde vardır da ama nasıl bir hoca bilmiyorum. Muhammed Baltacı. Abi adın ne demiş? Adım Mustafa ama ben hep böyle Foto Ayfa diye tanırlar. Bak burada da Ayfa yazıyor, görüyorsunuz. Burada Ayfa yazıyor. Yani Mustafa dedim kimse tanımıyor beni. Ayfa diyoruz. Evet, bugün 42 derece. Adil Kral Manisa, Manisa değil, Aydın 44. Manisa'da mı o kadar var ya? Denizli 42 derece bugün. Ama burası biraz serin gibi geliyor bana. Ova olduğu için olabilir. Evet, başka merhaba Manisa'dan selamlar demiş. Ne yapıp durursunuz bakayım. Arkadaşlar anlatıver gar demiş. Vallahi köpekler geldi bak saldırıyor. Gördünüz mü? Bekçiler de var burada. <laughs> Şu anda arabanın içindeyim tabii de. Arabanın içindeyiz arkadaşlar. Kuyruk çok. Yani çok derken bugün az da tabii önceden daha çoktu. Ama gene de millet memnun oldukça geliyorlar. Kamerayı çevir demiş, çevirdik. Şimdi başka yazan var mı? Nerelisin demiş. Denizliliyiz. Kırık çıkıklara güvenmeyin. Bir gel bak, güveniyor mu güvenmiyor mu? Vallahi ben oturamıyordum, yatıp kalkamıyordum. Şu anda top bile oynuyorum yani. Başına gelirse görürsün. Evet. Başına gelirse görürsün. Adil Kral.
Ha, arada şeyler de var tabii. Üfürükçü tükürükçüler de var da onlara bakma. Ama hakiki gerçek böyle iyi yapanlar var. Yarın da hava 42 derece Mustafa Derin. Evet maalesef. Arkadaşlar bir hafta falan sürekli şey yapacağız. Sürekli bir hafta falan sürekli.
Başına gel.
Evet. Köpekler saldırıya <laughs> geçiyor.
Korkma ben köpekler.
Merhaba köpekler. Bekçi tabii onlar canım, saldıracaklar. Evet arkadaşlar, şimdi ben yola gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sonra gene yayın yapacağım. Çekim var. Gölcük'e gidiyoruz. Evet, Gölcük'te çekimimiz olacak bugün. Mezuniyet çekimi yapacağız. Sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yanımıza katılanlara da çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.